Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TAS 21'de menajer modumuzun 8 ya da 9. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlamıyorum şimdi. Bundan sonra bakıp geleceğim arkadaşlar. Altın Ordu ile oynuyormuşuz en son. Transfer sezonunun kapanmasına ne kadar kalmış? 2 hafta. 2 hafta kalmış. Son 2 hafta transfer sezonunun kapanmasına. Salı günü Kapışma Ligi, yani yarın arkadaşlar Kapışma Ligi gelecek. Onu da hatırlatayım. Şimdi Arslan. Arslan Badji vurdu, olmadı. <clears throat> Uzun zamandır da gelmiyordu arkadaşlar. Tas bölümü kötü vurduk. Sonunda geldi. Şimdi ileriye doğru gönderdi Babacan. Babacan'dan Badji. Badji'den Diouf. Diouf'tan Paintsil. Paintsil gidiyor. Kaleci öne açıldı. Paintsil ve gol. Paintsil. Golü izliyoruz. İşte Paintsil. Gördüm orada kalecinin çıktığını. Mükemmel bir gol. Paintsil'den. Budak. Ülgün. Ülgün Budak. Şimdi Arslan. Paintsil. Paintsil'den Badji. Badji aldı topu. Badji bir çalım denemesi olmadı. Şimdi Mimaroğlu. Mimaroğlu. Uzaklardan bir vuruş. Top dışarıda. Şimdi kim bu bilmiyorum. Lan niye isim gözükmüyor? Osmanoğlu. Osmanoğlu alamadı. Budak. Paintsil. Ay kötü attı. İyiydi ama çok ileri attı. Şimdi alır mıyız? Alamadık. Osmanoğlu. Osmanoğlu. Al ya. Ülgün. Arslan. Hakan Arslan gidiyor. Hakan Arslan. Paintsil offside. Şimdi Osmanoğlu. Osmanoğlu'ndan İnce. Vatansever. Vatansever. Hadi artık alın ya. Top çeviriyor adamlar. Bas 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 bas. Öf, ne uğraştırdılar be. Ne uğraştırdılar be Hakan Arslan. Bir vuruş kaleci Altay. Şimdi Ülgün vurdu. Top dışarıda.
Oyuna bir şeyler oldu. Şu an top alınmıyor. Hakan. Hakan Paintsil. Kaçtı orada. Kulusic. Kulusic dışarı. Bir de uzun zamandır oynamadığım için tası alışamadım. Osmanoğlu. Şimdi Budak. Vatansever. İleriye Babacan. Paintsil. Badji. Diouf. Diouf. Badji'ye. Ya abi yapmayın. Tursun. Aldık şimdi. Badji. Badji. Kaleci. Şimdi Chiesa. Chiesa. Açtı ortasını. Ozan Tufan vuramadı. Şuna. Paintsil. Of. Mimaroğlu. Şimdi Osman. Mimaroğlu. Mimardan Dursun. Dursun. Dursun'dan Arslan. Arslan gidiyor. Arslan'dan pas. Şimdi bu kim bu bilmiyorum. Şimdi Badji. Badji. Gördüm orada. Hayır, Dursun girdi araya. Dursun verdi pasını. Vatansever. Badji. Paintsil. Ozan Tufan. Ozan Tufan gidiyor. Ozan. Ya ne oluyor abi ya? Oyuna bir şeyler oluyor. Koşmuyor. Dursun. Kötü pas. Diouf. Paintsil. Yok abi, paslanmışım ben ya. Paslanmışız arkadaşlar. Dereli. Hakan. Badji. Diouf. Hakem. Şimdi senle mi uğraşalım bir de? Şişmanoğlu. Badji. Yok aga yok. Yok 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 yok. Zevk vermiyor. Bırakasım var tası arkadaşlar açıkçası. Zevk almamaya başladım. Diouf. Şimdi Badji. Badji vurdu kaleciye. Eğer ama siz isterseniz tabii de bırakmam. Şimdi Badji. Orta. Chiesa vuramadı. Of! Hadi ya. Badji. Oha. Hayır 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 hayır. Bu ne? Bu nasıl bir maç oluyor böyle? Nasıl bir maç? Top çeviriyorlar sadece. Bırak elleme atsınlar. Çıkart kaleciyi de. Vur. Aha Altay. Aha Altay. Direkt. Aha. Nasıl kurtardık ama. Şimdi Badji. Badji'den Chiesa.
Abi yok. Dereli. Esan Demir. Babacan. Badji. Ya Allah'ım. Ya alın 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 alın. Hakan. Hakan. Koş artık. Koşmayacağım biliyorum. Koşmayacaksın. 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 Ya yürü git. Yeter artık ya. Yerinde dur, bir yerinde dur. Lan Paintsil vurdu. Bok gibi vurdu. Gol yiyoruz. Chiesa şimdi. Chiesa hadi. Hadi kont. Ya. Allah'ım lan. Mame Diouf. Mame Diouf. Önceki yıldızımız. Mame Diouf. Badji'ye. Hayır. Hayır hadi. Ah be bitir. Bitir artık. Bitir de gidek şu videodan gidek. Bitir de gidek. Ozan. Paintsil. Hakan. Diouf. Taş, taş, taş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorum sıkıcıydı ama maalesef çekmemiz gerekti. Hadi görüşürüz.